Merhaba dostlar. Hepinize sevgiler, saygılar, kolaylıklar diliyorum. Ee, şu an ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama güzel bir sohbete birlikte benimle eşlik etmenizi diliyorum. İlişkiler üzerinde konuşacağız dostlar. İlişkilerin günümüzdeki sosyopsikolojik etkilerini, toplumdaki genel geçer kurallarını, değişen kurallarını hep birlikte irdeleyeceğiz. Neden? Çünkü gerçekten ilişkiler noktasında, iletişim noktasında aksaklıkların olduğunu hepimiz görüyoruz. Ve aslında istediğimizle yaşanan arasında bir bağ kurmaya çalışıyoruz ama kuramıyoruz. Ve sonunda sonuçları olumsuz biten, ayrılıklarla sonuçlanan, kavgalarla sonuçlanan, maalesef olumsuzlukların had safhaya çıktığı birçok diyalog, ilişki e, görmekteyiz. Bununla ilgili güzel bir sohbet yapacağız. Hadi sizler kahvenizi veya çayınızı alın. Ben de çayımı alayım ve başlayalım. Sevgili dostlar, ilişkiler iletişim ihtiyacıyla doğdu. Yani bundan öncesinde ilk insana kadar gidelim. Avcı toplayıcı gruplar halinde sadece ihtiyaç özelinde, karnımızı doyurma ihtiyacı özelinde hayatını idame ettiren küçük minik topluluklardık. Gerçi topluluk bile diyemezdik, bireyseldik. Daha e, kendimizin egosunun, yani açlık egosunun tatmini üzerine dışarıda e, yemek arayan kişilerdik. Ve tarım toplumuyla birlikte yerleşik hayata geçtik. Sonrasında hem bilgilerimizi paylaşma ihtiyacımız doğdu, hem boş kalan zamanı iyi değerlendirebilmek için diyalog kurma ihtiyacımız doğdu. Yerleşik hayatta birleşik hayata geçişle birlikte daha fazla kişiye ulaşma, daha fazla kişiden kendimizin karnımızı doyurabileceğimiz ve duygularımızı tatmin edebileceğimiz ihtiyaçlar türetmeye başladık. İlişki kurma burada toplumsal ilişkiyle başladı. Çünkü bireysel ilişki, ikili ilişkiler aslında ilk çağdan itibaren vardı. Tamamen e, al, tut, getir, eşine ikram et mantığıydı. Kendi ihtiyacımla eşimin ihtiyacını karşılaydı. Bireysellikten ilk ikili ilişki böyle geçildi. Mağara dönemlerini kafanızda bir e, hayal edin. Duvarlara çizildi, yazıldı, bir sürü şey yapıldı. Hatta Kaptan Mağara'da mı çizgi filmi bile yapıldı bununla ilgili.
Çok güzel gülümsemeler görüyorum şu anda yüzünüzde. Evet dostlar, bakın. O çizgi filmlerde bile ne kadar hayvani dürtülerle yapılan şeyler dahi olsa bir iletişim söz konusuydu. Şiddetli iletişim. Günümüzde açığa çıkan şiddetli geçimsizliğe sebep olan ama bu değil. Bakın. Bizler ilişkileri bir sarmala dönüştürdük. Ne yazık ki böyle yaptık. Aslında öncelikle ihtiyacımız tekti. Sevilme ihtiyacı, kabul görme ihtiyacı, onore olma ihtiyacı. Bunlara çeşitli egosal ihtiyaçlar ekledik. Neden böyle yaptık? Aşırı mı zamanımız boldu veya e, yani birisi yukarıdan bir tozla bir şeyler mi döktü üzerimize de genemiz bozuldu, gene haritamız bozuldu. O kadarına girmeyeceğim. Hani neler var neler yok bilmiyorum ama o kadarına girmeyeceğim. Bakın, işin sosyopsikolojik yapısını inceleyeceksek eğer ikili ilişkilerin temelini psikolojinin babalarından diyeceğimiz Freud psikoseksüel yapıya bağlamıştır. Psikoseksüel süreçlerde beş süreçte incelemiştir. Erikson başka bir düzlemde incelemiştir. Alfred Adler kişiliğin oturma süreçlerini farklı bir yönde incelemiştir. Bakın ne kadar çok kuram düşünebiliyoruz ama o kadar da az kuramcımız var elimizde. Yani nedir? Fikir belirtenimiz. Yani bir şeyleri bir kalıba oturtanımız değil. Şimdi Freudian yaklaşım, yani Sigmund Freud'un e, psikoseksüel süreçlerinde ilk ihtiyaç, doyma ihtiyacı bebeğin e, anne memesini emdiği itibariyle başlıyor, ağızdan başlıyor diyor. İlk iletişimi orada kuruyor anneyle. İşte bu ikili ilişkiler buradan başlıyor. Doyma ihtiyacı, karnımızı doyurma ihtiyacı. Sonra çocukluk dönemine geçiyoruz. Bütün psikologlar burada e, hemfikir oluyorlar zaten ya da kuramcılar diyelim. E, arkadaş çevresine kendini kabul ettirme ve ama bunun sebebi sevgi. Beni sevgiyle aranıza kabul edin. Çünkü ben bir sevgiyle büyüdüm. Bu yaşıma geldim. Okul süreci özellikle burada etkili. Beni sevgiyle aranıza kabul edin. Bir süre sonra Buluğ çağı, ergenlik dönemi derken kendi kişiliğini bir yere koyabilmesi için insanların etrafında gördüğü karmaşık ve değişik birçok yapıyı ayak uydurma ihtiyacı doğuyor. Temelinde yine kabul görme isteği var. Kabul görme isteğinde toplumu bütün unsurlarını inceliyor o şahıs ve diyor ki ben şu grupta olmalıyım, şu grupta olursam arabesk müzik dinlemeliyim. Belki bir içinde Metallica ruhu varken Yani e, arabesk ruhuna meyil ediyor. Çünkü neden? Oradaki kalabalık, ha evet doğru söylediniz. Gerçekten de yetişilen çevrede burada çok büyük bir etki önemi var. Yani doğduğun, yetiştiğin çevre çok önemli burada. Eğer ki sen e, değerli dostum böyle tamamen arabesk kültürünün içinde yetişen bir toplumda doğduysan ve orada büyüyorsan, sen orada bir caz müzisyeni havasında takılabilmen biraz zor oluyor. Kendine bunu tatmin edebilecek ya başka bir alan, başka bir yer buluyorsun ya da o insanlarla iletişim kurabilmek ve sevgiyi hissedebilmek için, yani beni sevin, ha bunun için ne lazım? Beni kabul etmeniz lazım. O zaman durun ben sizin kıvamınıza geleyim. En baba arabeskçi ben olurum. Vallahi Ferdi'den de Müslüm'den de daha iyi söylerim. Ama işte o babalar zamanında gerçeği yapmışlar. Eyvallah ciğer. Der ortaya çıkarız. Ya da tam tersini düşünelim. Yani içimizde olanı ortaya koyamıyoruz. Çünkü topluma göre şekil alıyoruz. İçinde bulunduğumuz kabın şeklini alıyoruz, su gibi. Şimdi diyelim ki e, toplumun geneli opera, bale, caz üzerine yoğunlaşan, tamamen böyle bilgi paylaşımları, e, yüksek egolu kişiler olan bir yerdeyiz. E, şampanyalar patlatılıyor diye e, gayet böyle e, resimden, sanattan, kültürden, her şeyden bahsediliyor. Hatta arabesk kültür hakir görülüyor ki katılmıyorum. Kültür kültürdür. Etkileri önemlidir sadece. Olumsuz etkileri değil, olumlu etkileri aldığımız sürece bütün kültürler önemlidir ve gereklidir. Hadi devam edelim. Yani böyle bir boğaz havasına karşı şiirler okunuyor. Öyle bir ortamda senin içindeki o arabesk kültür ortaya çıkmasını maalesef ki hiç hazmedemiyoruz. Olur mu ya, kabul etmeyecekler beni. Aman Allah'ım. Ve böyle bir ortamın içinde de bizden arabesk kültürün e, eğer isteği varsa, içimizde böyle bir kültür varsa veya farklı bir rock kültürü veya farklı bir şey varsa, yani e, daha Anadolu hissediyorsak kendimizi böyle bir kültür içerisinde eğer kabul görülmek istiyorsak o kabın şeklini alma gibi bir yanılgıya düşüyoruz. Yani biz olamıyoruz. Ve aslında bu ihtiyacı, yani kabul görme ihtiyacını toplum bize dayattığı bazı şeylerle karşılıyor gibi düşünüyoruz. Bu yanılgıya düşüyoruz. İşte ikili ilişkilerde de genellikle bu hataya düşüyoruz dostlar. Yani toplum içerisinde eğer bir yapı varsa, bozuk dahi olsa burada kabul görme pahasına kendi benliğimizden vazgeçiyoruz. İhtiyacımız en başından beri belli dostlar. Sevgi. Sevgi ihtiyacımızı karşılayabilmek için de çevremizdeki Giren çıkan hiç fark etmiyor. Çevremizdeki insanlardan sevgi dolu bakışlarla şefkat bekliyoruz. Ha, ama bu dönemlerde farkındaysanız bunu biraz kategorize etmiş durumdayız. Yani özellikle özel ilişkilerimizde, aile ilişkileri dahil ama özellikle özel ilişkilerimizde bunu çeşitli kategorilere böldük. Ne yazık ki. Ha bunu neden yaptık bilmiyoruz. Hiçbirimiz bunu bilmiyoruz. Ha şuna sığındık, doğru, zaman kısa. Zaman kısayken ben isteklerimi, arzularımı sadece bir kişiden talep edemem. Belki en top noktasını verebilecek bir kişiyi bulurum. Ama benim aradığım bir kişi de değil. Şöyle birilerini arıyorum. Diyorum ki ben, ya ben yetinme duygusunu belli bir süre önce kaybeden bir toplumda yaşıyorum. Yani ihtiyacım olan sevgi ama sevgiyi o kadar kategorize ettim ki, o kadar böldüm ki, parçaladım ki benim farklı sevgimi sen tatmin et, öbür sevgimi sen tatmin et, gel sen şunu sen tatmin et, bunu sen tatmin et. Ya böyle kalıplar haline soktuk. Eskiden şöyle bir tavır vardı. Ya başınıza geçip de şu anda ya bir eski ne kadar güzeldi, nerede o eski Ramazanlar diyecek değilim, rahat olun. Çünkü bundan ben de çok acayip sıkılmış durumdayım. Şöyle bir yapıydı bundan biraz zaman önce. İlişkilerde aile konusunda içinde bulunduğumuz aile ve toplum içerisindeki kişileri, yakın kişileri kenara çıkaralım. Şöyle kişiler vardı. Sıralama şuydu. Hiç kimsemiz vardı bizim, tanımadığımız, duymadığımız, hiç bahsetmediğimiz kişiler vardı. Bunlardan sonra arkadaşlar vardı. Arkadaşlar okulda, sosyal çevrede kurduğumuz, fazla samimiyet kurmadığımız ama bizimle diyalog halinde olan kişilerdi. Ve samimiyet derecemiz arttıkça bunu dostlukla perçinledik. Dostlarımız vardı bizim. Kardeşten bir tık aşağıda ama arkadaştan on tık yukarıda bir kişiydi bunlar ya da birkaç kişi. Dostluk o denli önemliydi. Ha şimdi burada Yeşilçam melodramına da girmeyeceğim yani. Ve dosttan sonra eğer ki samimiyet düzeyi özellikle karşı cinsten çok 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 fazlalaştıysa o zaman da aşktı bizim için o. Sevgiydi. Sevgiliydi. Eğer sevgililik süreci ve süresi biraz daha uzadıysa, iyi gelme hali sürdüyse, karşılıklı diyalog, birbirini fark etme, farklılıkları farkındalıkla karşılayıp özü bilip birlikte ondan yeni bir hal çıkarabilme, yani biz olgusunu yaratabilme koşulları da sağlandıysa E o zaman da hadi söz, nişan, evlilik kısımları gelirdi. Sözlündü, nişanlındı, eşindi. Ha, eşle sürdüremezsen boşanılır, eski eş olurdu. Ve daha sonra yeni eş, eş tekrar devam ederdi ve sonra mutlak son. Ya bilmiyorum ama daha böyle statik ve huzurlu bir sistem vardı gibimize geliyor. Şimdi daha çetrefilli hale geldi. Ben de zaten buna anlam veremiyorum. Belki hani geri kafalı da olabilirim ya da şu zamanın kuşağına yetişemiyor da olabilirim. Ama bana biraz fazla yorucu geliyor. Yani ben bütün hislerimi, bütün duygularımı bu saydığım az skalada, az basamakta görebiliyorken neden acaba ben kendimi beş altı bin parçaya ayırayım da? Ha, aslında biliyor musunuz onun sebebi şu. Yetinme duygusunun bizden alınmış olması. Bütün öğretiler şunu söylüyor. Aza kanaat et, şükret, sabret, e, sonra vefat et. Biz işte şuradan korkuyoruz. O vefat et kısmı o kadar gözümüze çabuk hızlı geçecek gibi geliyor ki biz oradan kaygılanıyoruz ve diyoruz ki aman Allah'ım o kadar kısa bir süre var ki ben bu sevginin her türünü yaşamalıyım ve bunu bana kim sağlayabiliyorsa hepsi benim o yüksek egomu tatmin edecek şekilde yanımda olmalı, çevremde olmalı. Aman Allah'ım yalnız da kalamam ben. Neden? Çünkü ben kendimle mutlu değilim. Evet. Püf noktası bu. Kendinle mutlu olmuyorsan şayet birilerinin her mutluluğu senin üzerinde tatmin duygusunu yaratmasını beklersin. Çok beklersin diyemeyeceğim. Çünkü nasıl bir süreçse bu, kendini sürekli yenileyen bir süreç. Update ediyor kendisini sürekli. Ya birileri geliyor, birileri çıkıyor. Müthiş bir sarmal haline geldik. Yani geniş çevre dediğimiz olayı sanırım bu teknolojinin de etkisiyle o kadar uzaklara yayabildik ki ve o kadar kalabalıklar haline getirebildik ki kendi egomuzu tatmin edebilecek bir koloni yarattık. Bakın, ben bu çaydan sadece şunu istedim. Susuzluğumu gider, çay tadı alayım, sakinleştir, mutlu et beni. Ama aynı çayın yanında bir de meyve suyu, hatta oralet, hatta yanına bir de ayran koyup da aynı anda bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan. Ya benim aynı anda ayran isteğim de var. Bir dakika, bunu içerken bir de su içeyim. Ee, biraz saçma oluyor değil mi?
Halbuki çay içtim. Susuzluğum da gitti. Sakinleştim de. Hani öksürüğüm de azaldı. Çünkü konuşurken ses telleri yoruldu. Ama hepsini bir anda almak gibi bir yanlışa düşüyoruz. Çünkü zaman kısa gibi geliyor. Bu zamanı en kısa şekilde ama fazla kişiyle iletişim kurarak, ilişki kurarak yürütmek istiyoruz. Bu yüzden de bütün ilişki sistemini birçok kategoriye böldük. Basamaklar o kadar fazlalaştı ki bir insanın sizin sevgiliniz haline gelebilmesi için aman Allah'ım bir Survivor'da çeşitli level'ları geçmesi gerekiyor. Mario'nun canı olsa tükenir. Ama maalesef bizler bundan zevk alıyoruz. Sadistçe, mazoşistçe bundan eğleniyoruz. Çünkü artık egolar yükseliyor. Tek derdimiz egoyu doyurmak haline geldi. Sevgi ne oldu? Sevgi şurada bir yerde kaldı. Onu bastırdık. Dur sana gelene kadar ben bir egomu tatmin edeyim dedik. Ve maalesef ki arkadaş, dost, sevgili, bunların arasına her şeyi soktuk. Flört soktuk. E-ilişki soktuk. Uzak mesafe ilişkisi soktuk. Love buddy soktuk. Fuck buddy soktuk. Dedik ki arkadaş ben bir kişiyle bütün bir dünyadaki bütün bir zamanı harcayamam, yok edemem. Ya benim bir tatmin duygum var. Yani birisi beni seviyor olabilir. Ama ben acaba ya ondan şimdi sevgiyi aldım da ya benim uzak mesafe ilişki dürtümü kim giderecek? Özlem, hasret, ya ben onu nasıl özleyeyim sadece? Çünkü artık iletişim o kadar hızlılaştı ki özlem duygusunu giderebilmek için uzak mesafe ilişkisi, yol ilişkisi, yol buddy, bunu arıyoruz. Çünkü bir merak, bir hasret, bir özlem var. Bir de kıskançlık var, aman Allah'ım. O dürtü var. Bütün dürtüleri, yani aslında ilkel hayattaki bütün dürtülerin tatminini bekliyoruz. E-ilişki yani nedir? Online, görüntü yok. Sadece yazışarak ilişki kurmak. Love buddy var. Ne kadar enteresan bir arkadaşlık türü. Sevgili gibi bütün sevgili gerekliliklerini istiyoruz ondan ama yeri sadece arkadaş. Ah, sevgililik kısmına geldiği anda tepesine basıyoruz, kurbanı kafasına çekici indirdiğimiz gibi hop kendisi düşüyor. Ama çok fazla da düşünmüyoruz. Tutuyoruz, rulup çekiyoruz onu. Niye? Dur, arkadaş değilsin, sevgili değilsin. Sen o arada sıkış ama ha bir de işte bunu kabul eden kitle de var. Neden biliyor musunuz? Çünkü psikolojinin değişmez bir kuralıdır. İhtiyaç sahibine yardım ettiğin sürece ona bağlanırsın. Hem de sımsıkı bağlanırsın. Maddi manevi. Bütün o gündüz kuşağı programlarını izleyin. Genellikle ne çıkıyor? Şu kadar paramı kaptırdım. Beni bu kadar sevdiğini düşündüm. O paraları verdim ona. Geri versin borcunu bana. Değil kardeşim. Sen ona bağlandın. O istese de istemese de sen o paraları verecektin. Ya da o istese de istemese de sen o egosunu tatmin edecektin. O istese de istemese de sen onu alttan alacaktın, dinleyecektin. Ha bir de şu oldu. Yetinmedik bununla. Yani öyle uzak mesafe, love buddy şunlarla da yetinmedik. Bir de fuck buddy denen bir şey çıktı.
Ya şimdi dostlar, hani silkelenin kendinize gelin diyeceğim de o kadar genel hale geldi ki ben kendimi sorgular hale geldim. Geri kafalılık mı bu yoksa gerçekten değişen dünyanın bir düzeni mi bu? Yani e, ikili ilişkilerde şöyle bir temel vardı. Hoşlanırsın, seversin, bağlanırsın, arzularsın ve o arzunun tatmini yönünde harekete geçersin. Ama biz şöyle bir şey yaptık ve nedense buna herkes alet oldu. Yani e, benim bir sevgilim var. Bakın love body demiyorum ha. O, onu karıştırma, o çok çetrefilli bir şey zaten. Sevgilim var. Onunla sadece sevgilim benim kaprisimi de çekiyor, bana tahammül ediyor. Evet dostlar, bize kim ne kadar tahammül edecek diye bir bahis açtık ve bekliyoruz. Bütün bahisler kapanacak ve en son kalan bizim olacak. Sanmıyorum ama hadi sizin için bizim olacak diyelim. Bakın bu büyük bir hata, büyük bir yanılgı. Kişilik bunlarla tatmin olmuyor. Kişilik bunlardan sadece ödül, ödül, ceza, ödül, ceza diyerek Pavlov'un köpeği haline geliyoruz ya da getiriyoruz bazı kişileri. Köpekten kimse alınmasın. Burada olguyu tartışıyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle bir olay var. Şimdi, şimdi sevgili orada duruyor. Onunla evlenene kadar bir şey yapmayacağız ya. E bu ihtiyacı nasıl gidereceğiz? Hem de legal bir şekilde. Hoşlandığımız birisi oluyor. Tamamen arzularımıza yöneliyoruz. E hani sevgiliye arzu duyulurdu? Demek ki yeteri kadar sevmiyoruz. Sevdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü sevme kavramının içinde her şey var. Bütün bir haliyle aşk var. Ama biz onu bastırdığımız için egosal tatmine gidiyoruz. İlk çağlardaki gibi. Ne istiyorum? Şu. Git avla getir. Bir kişi oluyor ve o kişiyle anlaşmalı bir şekilde sadece seksüel ilişki peşine düşüyoruz. Yani psikoseksüel süreçlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Bir kişiyle sadece sevgili ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz ama sevgili değiliz. Bir kişiyle de sevgiliyiz ama ona kan kusturup şunu diyoruz. Bakalım bana tahammül edebiliyor mu? Bir kişiye de şunu yapıyoruz. Bakalım benim hasretime dayanabiliyor mu? Uzak mesafe ilişkisi o. Bir kişiye de şunu diyoruz. Ya bakalım online'da sözlerimle, yani yazdıklarımla beni tanıyıp çözüp beni her halimde kabul edebilecek mi? E, kaç kişiye dağıldık? Ben bir çay içiyorum. Kafayı toparlayayım bir saniye. Bakın çay istedim, çay içtim. Bu kadar.
Siz eğer karşınızdaki insanları benim kolonim, beni memnun edecek, tatmin edecek kolonim gibi görmezseniz, o insanlara iyi davranmayı seçerseniz, yani şu: ben kendi sevgi ihtiyacımı karşılayacağım. Dolayısıyla bunu gönülden bana sunan kişilerle ortak paydada buluşmak için bir arada ilişki kurmak, iletişim kurmak istiyorum diyorsanız eğer, buradan mutluluk kapısını açabilirsiniz. Diğeri safi mutsuzluktur. Neden? Küçük mutluluklardan mutsuzluk üretiyoruz. Çünkü tatmin duygumuz bir süre sonra artıyor diye düşünüyoruz ama hayır. Ne kadar küçük tatminlerle uğraşırsak büyük pastayı göremiyoruz ve mutsuzluk, depresif bir hale geliyoruz. Bunlar için de çok güzel bir arkadaş sistemimiz var. Öf arkadaşlığı. Bunu ben uydurdum dostlar. Hiçbir literatürde yok. Öf arkadaşlığı şudur. Birisi vardır. Bakın etrafınızda düşünün. Hadi bakın, bırakın kahveleri, şimdi beni dinleyin. Bir tane arkadaşınız vardır. O arkadaş şu işe yarar. Hep alttan alıcıdır, samimidir, güven doludur, sırdaştır. Ne kadar güzel özellikler değil mi? Ama şöyle bir işe yarar o. Sizin bütün o depresif hallerinizde öf, bıktım ben, bu hayat nasıl bir hayat? Bütün o öflerinizi üstüne boca edebileceğiniz, kesinlikle sünger etkisiyle kendi üstüne toplayıp ama hep size şirin görünen insanlar vardır. Ve bunlar çok da enerjiktir. Aa, bir de şöyle bir şey vardır dostlar. Biz enerjiyi de full istiyoruz değil mi? Herkes de o saydığımız bütün kişilerde bir enerji olmalı ki yüksek. Biz ondan, yani biz A plus, A plus, A plus enerji olmalı. altmış yıl yaşayacaksak altmış yıl dayanacak A plus enerji tasarrufuna sahip olan bireyler istiyoruz ki çünkü biz bir böyleyiz, bir böyleyiz, öf böyleyiz. Bunları karşılayabilecek enerjileri toplamamız gerekiyor insanlardan. Ne kadar hoş değil mi? O insanlara bu ihtiyaçlarımızı sunuyoruz ama şunu hala aramıyoruz. Ya bir dakika. Ben kendimi ne kadar seviyorum. Egodan çıkın, bencillikten çıkın, ben duygusundan çıkın. Ben ne kadar seviyorum. Benim sevilecek özelliklerim ne? Ben bunun farkında mıyım? Özün farkında mısınız? Bu özden neler açığa çıkarıyorum ben? Ve insanlar benim kendimde bulduğum sevilebilecek özelliklerimin ne kadar farkında? İnsanlar deşe deşe sizden sevebilecekleri bir yan arıyorlar ama siz onları parça parça böldüğünüz için sevimsiz halinizle görünüyorsunuz. Ve dolayısıyla da işler sarpa sarınca, yani sevgiliniz love body'nizi öğrenince veya diğer şeyler birbirine karışınca, evet dostlar, çok özel bir konumuz vardı: aldatmak. Biz aldatmaya kılıflar hazırladığımız için beynimizde Bu yollara başvurduk ve kategorize ettik insanları. Aldatmak sadece bir kişiyle yatağa girmek olarak, cinsel birleşim olarak düşünmeyin. Bakın onu ufak adı altında yaptık zaten. Onu aldatmak da demedik. Ona da bir isim bulduk. Legal hale getirmeye çalışıyoruz. Toplumun bu dejenerasyon hali benim kadar aslında herkesi üzmekte. Ama herkesin de işine gelmekte. Buradan kurtulmamız lazım. İnsanlar kendilerini sevmedikleri için ya da kendilerinde sevilebilecek özellikleri fark etmedikleri için sevgisiz yaklaşımlarla sadece ego tatminine doğru gidiyorlar. Yani ilk hallerimize dönüyoruz. Avcı, toplayıcı. Neyi avlayabiliyorsan onunla karnını doyurma hali. Bu üzgünüm ne yazık ki kötü bir hal. Şimdi evet burada biraz e, damarımıza bastık. Biraz e, canımızı sıktık. Ha, sizi suçlamadım. Kimseyi suçlamadım. Hani kafayı sallayan birileri olmuştur veya ne anlatıyor bu ya benden mi bahsediyor? Kimseyi suçlamadım. İlişkileri, iletişimi, diyalogları ve sosyopsikolojik bütün açılarını ilerleyen sohbetlerimizde detaylıca paylaşacağız. Şimdilik bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoş sohbet olmuştur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.